Bir kadının menstrüel siklusu belli aralıklarda olur. yirmi sekiz günde bir olabilir, otuz beş günde bir olabilir. Her kadının kendine ait bir menstrüel döngüsü vardır. Kendi içinde bir düzeni vardır. Bu düzen bozulduğu zaman ya uzun aralıklarda gebe görülür, e, e, adet görülüyordur, ya çok kısa aralıklarla adet görülüyordur, ya adet kanamaları fazla oluyordur, ya ara kanamalar oluyordur. Tüm bunların hepsine birden düzensiz adet kanamaları diyoruz. Düzensiz adet kanaması olduğunda mutlaka değerlendirilmesi gereken genital organın tamamıdır. Dışarıdan başlayıp içeriye doğru bu kanamaya neden olabilecek e, problemlerin ortaya konması gerekir. Bu da düzgün bir fizik muayene, yani e, genital organların kadın doğumcu tarafından değerlendirilmesi ve yapılacak bir ultrasonla olur. Dış yüzeydeki bir erozyon, bir yara, bir sivilcenin kanamasından tutun da rahim ağzındaki bir yara, rahim içinde kanayan tabakanın hücresel olarak çoğalarak orada başka bir takım polip dediğimiz e, yapısal bir e, kitlelerin bir et parçasının olması ya da rahim duvarına ait bir miyomun olması ya da yumurtalığa ait bir kistin olması, başından genital organların en ucuna kadar değerlendirilmesi gereken bir durumdur düzensiz kanamalar. Sistemik muayenesinde ve ultrasonunda eğer bu saydığımız problemler yok ise o zaman mutlaka hormonal yönden değerlendirilmesi gerekir. Biz şöyle söyleriz, işte kanamanızı izah edecek bir miyomunuz yok, kistiniz yok, o zaman bu hormonal nedenlere bağlıdır deriz ve mutlaka bir kan tahlili yaparız. Yapılacak olan kan tahlilinde bir adet düzensizliğinde mutlaka kadınlık hormonu dediğimiz F S H, L H'ya yaşına göre eklenmesi gereken diğer böbrek üstü bezleri, prolaktin hormonlarının yanı sıra tiroid hormonlarına da bakmak gerekir.